Hepinize merhaba bebeler yine. Ee, biz en son arkadaşımla oynamıştık. Ve kar bölümüne gideceğiz. Evet. Ve size şu şuraya geçince, yani şu kadar hayvan topladığımda, yani yirmi yediden yirmi yedi tane hayvan topladığımda, yirmi iki tane yirmi iki tane hayvan to- ayı, ayı kurtardığımda size çok korkunç bir şey göstereceğim. O yüzden bekliyorum. Bekleyin biraz, şey kutu açalım. Gariban gariban geziyoruz. Kel olan yok. Anladım, anladım, anladım. Tamam. Kutu aç. Aç. Ellelik. O çocuk. Ne şuna uzun saç. Hayır, güzel şurada. Uuu, havalı gözlük. Güzel. Çok iyi. Ee, kafa bu. Seçiyorum. Gözlük takıyorum. Böyle şeyler çıkmaz. Keşke çıkabilseydi. Evet arkadaşlar, skinimiz böyle. Kıyafet falan çıkarsa da giyeceğiz. Kıyafetimi değiştirebilirim belki. D C'yi de yine yine oyunlar gelebilir. Neyse. Bir de burada üç tane gizli bir şey göstereceğim. Bir. Şimdi böyle bir şey var ya. Bunu böyle yapıp kır, kırabilir, kırarsanız böyle bir şey çıkıyor. Evet. Böyle. Bunu artık ne yaparsınız bilmiyorum. Bir de şöyle bir gizli bir yer var. Derim lan burası neresi gizli? Bunu, bunu herkes biliyor. O taraftan çıkıldığını. O gizli değil. Burada. Buraya notları böyle okuyabilirsiniz. Buradakini de.
Neyse sosyal
Evet. Bir de son gizli bir yer. Şimdi hani bal ayının var ya yirmi ikilik yeri. Oradaki buza inerken bizim kullandığımız hani şu şey var ya. Ne denir, kuş. Kuş işte burada donuk. Donmuş hali. Bunu kırabilseydik kırardım ben bunu, üstüne binerdim, bir şeyler daha yapamıyoruz. Neyse. Bu kutuyu da falan alamıyoruz yani, alsa şu olur.
on seksen beş yıl
Neyse. Hadi gidelim.
Yesem ne olacaktı? Kaç sene oturacağım?
Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi ilk kurtaracağım kişi şuradaki olacak. Ama para toplayalım. Evet, tamam.
Düşmedi ya. Düşmedim keşke olmuş. Al anne. Evet anne. Şimdi çok.